Sadece 17 bin dolara 117 günlük dünya turuna katılın. Hamburg'dan başlayacak olan tur, 10 gün Avrupa'yı gezdikten sonra 14. günde Cape Verde'ye ulaşacak. 25. günde Namibya ve Cape Town'u ziyaret edecek, 5 gün Port Elizabeth'te kaldıktan sonra 35. günde Reunion adasına geçeceksiniz. Yaklaşık bir hafta Hint Okyanusu'nda geçirdikten sonra Sri Lanka'ya varacaksınız. 3 gün sonra Kuala Lumpur'a, Singapur'a değil, ardından Hong Kong'a ulaşacak ve 55. günde yolculuğun bu bölümü sona erecek. Manila ve Pekin'i ziyaret ettikten sonra 62. günde Okyanusya'ya geçeceksiniz. 10 gün Avustralya'nın büyük şehirlerini gezdikten sonra 75. günde Vanuatu'ya varacaksınız. Fiji'yi 77. gün gezdikten sonra 6 gün Vanuatu'da kalıp Pasifik Okyanusu'nu geçerek Hawaii'ye gideceksiniz. 89. günde Los Angeles'a ulaşacak, yaklaşık 5 gün Guatemala'da kaldıktan sonra Panama Kanalı'nı geçerek 100. günde Curaçao'ya, Willemstad ulaşacaksınız. Aruba ve Miami'de yaklaşık 10 gün geçirdikten sonra 111. günde Azorlara varacak ve son durak olan Southampton'dan Hamburg'a dönerek yolculuğu tamamlayacaksınız. Bu yolculuk hakkında ne düşünüyorsunuz?